Bugün burada bir yıl ara ile Sayın Hanefi Mahçiçek'in himayelerinde ikinci defa bir imza gününde sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hanefi Başkan, takip ettiğiniz üzere ve de bildiğiniz üzere kültüre çok önem veren bir insan. Gençlerimizin kültür düzeyine katkıda bulunmak için çaba harcayan, bizleri yönlendiren, bizleri devamlı sıkıştıran, gençlerin eğitimine, Maraş'ın kültürüne katkıda bulunmamız için bizleri zorlayan, bizi yönlendiren, bize yol gösteren bir başkanımız. Kendisine huzurunuzda teşekkürlerimizi sunuyorum. Başkanımızın katkılarıyla şairler kenti olan, yazarlar kenti olan Maraş'ımıza kaç basamak daha çıkartmak istiyoruz. Bizi yönlendiriyor, kendisine teşekkür ediyoruz. Bu meyanda şunu söyleyeyim ki Ankara, İstanbul, belki İzmir hariç diğer hiçbir kentte aynı anda 10 tane romancı, 20 tane öykücü, 200 tane şair bulamazsınız. Maraş bu açıdan toprağı verimli bir yer. O zaman biz bunu sürdürülebilir bir hale getirmeliyiz. Yani bu yazarlık, şairlik Kahramanmaraş'ta ekol gibi, okul gibi sürdürülebilir hale gelmeli. Tesadüfen yazar olmamalı insanlar, seçerek yazar olmalı, şair olmalı. Bunun için Hanefi Başkan bize imkanlar sağlıyor. Biz de yazar ve şair arkadaşlarımızla örgütleniyoruz. Yakın bir gelecekte Maraş'tan Türkiye'deki yarışmalara katılan Türkiye'deki şairlere, yazarlara ödüller vermeye başlayacağız. Bunun müjdesini veriyorum size. Yani ilerleyen yıllar içerisinde Maraş hak ettiği şairler kenti, yazarlar kenti olacaktır.
Doğrusu bugün güzel bir gün. Hacı Ali Bey'le Piazza'da onun yazdığı eserleri, güzellikleri imza günüyle beraber halkımızla, insanlarımızla buluşturmak için buradayız. Kendisinin de ifade ettiği gibi Kahramanmaraş bir kültür kenti, edebiyat kenti. Daha açık ifadeyle yedi güzel adamın kenti. Yedi güzel adamların Kahramanmaraş'ımızda sürekli olması lazım. Onun devamını sağlamamız lazım. Bu bağlamda da yeni yedi güzel adamların Kahramanmaraş'ımızdan neşv-ü neva bulması için, yani çıkması için bu kabil eğitim çalışmalarını, kültür çalışmalarını inşallah hep destekleyeceğiz, yanlarında olacağız. Yakın bir zamanda kendilerinin de bizleri yönlendirmesiyle okullarımızda belki yaz tahtaya bir daha diyerek O çocuklarımızın yazdıklarını tahtalarda başka arkadaşlarının okumasına vesile olacak. Belki oralarda siteler açarak internet sitelerinden bir tıklamayla kendi arkadaşlarının da okumasını temin edecek sistemler, düzenler kurmak için gayret edeceğiz inşallah. Yakın bir zamanda inşallah onları öğrencilerimizle buluşturmak için mekanlarda, fiziki alanlarda yapmaya gayret edeceğiz. Kahramanmaraş'ın değerlerini her alanda inşallah ortaya çıkartacağız. Burada küçük de olsa bir katkı sunarsak kendimizi mutlu hissedeceğiz. Gerçekten Kahramanmaraş'ta aslında bir değerli insanlar kenti. İnşallah bunların sürekliliğini sağlamak için gayret edeceğiz. Ben Hacı Ali Bey'e bu yazdıkları için, bu güzellikler için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Kendisi bizim geçen sene bir istirhamımızla güzel bir kitap kazandırdı Kahramanmaraş'ımıza. Başka eserler de var da. Neydi o kitabımızın adı?
Kanla gelen madalya.
Kanla Gelen Madalya diye. İnşallah umut ederiz önümüzdeki yıllarda onu dizi film haline getirerek de hem ülkemize hem ülkemizin dışındaki insanlara aktarmış oluruz diye temenni ediyorum. Bir defa daha kendisini tebrik ediyorum, kutluyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı olsun diyorum.